Herkese merhaba arkadaşlar. Solar Voltaik'le karşınızdayım. Kayıt olduğunuzda size bir bonus verecek ve siz bu bonusla nasıl işlem yapacaksınız? Yatırım kısmına tıklayacaksınız aşağıdaki kısımdan. Şuradan gördüğünüz üzere ev tipi fotovoltaik güç üretimi 3 günün sonunda 64 TL kazanacaksınız ve bedava kazanacaksınız. Arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Şuradan 1000 TL'lik yatırım yaptığınız paketi satın aldığınızda 151 TL 7 günün sonunda, 3000 TL'lik paketi aldığınızda 15 günün sonunda 1134 TL, 8000 TL'lik paketi satın aldığınızda 3600 TL, 20.000 TL'lik paketi satın aldığınızda 9900, 50.000 TL'lik paketi aldığınızda 27.000, 100.000 TL'lik paketi aldığınızda 58.000, 200.000 paketlik aldığınızda 135.000, 500.000 TL paketi aldığınızda 414.000 para kazanacaksınız. Şuradan yatırım tavsiyesi değildir. Peki para çekme nasıl oluyor? Para çektik mi? Evet, para çektik. Şurada hesabım kısmına tıklıyorum. Aşağıdan. Şuradan hesabım kısmına tıkladıktan sonra şurada para çek kısmı var. Para çek kısmına tıklıyorsunuz. Para çekme bu şekilde oluyor. Buradan hesap hareketlerinden çektiğimiz parayı da görmek istiyoruz. Şuradan 190 TL, 295 ve toplam 485 TL yatırım yapmadan kazandık arkadaşlar. Bu şekilde para çekme minimum çekim 200 TL'dir. Bunları okursunuz. 48 saat içinde para hesabınıza geliyor. Çekim miktarı 500'den küçük ise Papara TRC20 kullanmaya öncelik verin arkadaşlar. Bu şekilde paranızı çekiyorsunuz. Arkadaşlarınızı paylaş kısmından bağlantınızı kopyalayıp arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve oradan da kazanç elde ediyorsunuz. Diyelim az saatte 50 gelir elde ederse 7,5 TL. Mesela bir arkadaşınızı davet ettiniz. O da arkadaşını davet 7,5 TL, 2 TL bu şekilde para kazanıyorsunuz. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Para ana sayfaya tıkladığımızda şurada para yatır kısmı var. Dilerseniz para da yatırabilirsiniz. Önce lütfen miktarı girin, artık minimum ne kadar yatıracaksınız? 200 TL ise 200 TL. Ödeme yöntemi mesela USDT ile öderseniz 200 TL coin olarak, EFT ile 200'dür. Bu şekilde minimum yatırım 200 TL'dir. Yatırım tavsiyesi değildir. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.